Yeni bir damak tadı Bun The Bun. Merkezi Adana'da bulunan Bun The Bun 5. şubesini genç girişimciler Tuna Akkaya ve Okan Yıldırım'ın girişimiyle Arsuz'da hizmete açtı. Karaağaç 20 metrelik yol başlangıcında hizmet vermeye başlayan Bun The Bun'ın açılışı gündem yoğunluğu nedeniyle iki kez gerçekleşti. İlk açılışı İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, AK Parti İlçe Başkanı Abdülkerim Güven birlikte yaptı. Tosyalı genç girişimcileri bu cesaretinden dolayı kutladı ve bol kazançlar dileğinde bulundu.
Evet. Ekmek buharda pişiyor. Kuru bir ekmek. İçerisine isterseniz soslu, isterseniz sossuz veriyoruz.
Tamam.
Şöyle küçük ekmekler.
Açacağımız bu iş yeri önce sahiplerine, sonra çalışanlarına, sonra da hizmet verdiği müşterilerine hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a çok şükür şehrimiz dinamik. Her gün yeni yeni iş yerleri faaliyete giriyor. Bu da bizi son derece ekonomimizin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bundan da son derece mutluyuz. Tekrar söylediğim gibi herkese hayırlı olmasını diliyorum. Bismillah diyoruz.
İkinci açılış ise CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin ve Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven tarafından gerçekleşti. Açılış öncesinde konuşan Başkan Asaf Güven, Arsuz'un her geçen gün güzelleştiğini ve güzelleştiren etkenlerin ise bu gibi gençlerin girişimci olduğunu belirtti.
Geçim kaynağı. Türkiye'nin özellikle bulunduğu bu ekonomik kriz ve kötü şartlarda cesaret edip böyle bir iş yeri ne teşebbüs eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bun The Bun diye ismiyle açılan bu yeni iş yerinde bu genç arkadaşlarıma özellikle de başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Arsuz gittikçe güzelleşecek ama bu tip mekanlar.
Milletvekili Suzan Şahin de ekonomik sıkıntının her tarafı kuşattığı günümüzde genç girişimcinin cesaretlerine hayranlıkla baktığına işaret ederek gençlerin bu gibi yatırımlarla asla geriye değil ileriye giden bir özelliğe sahip olduğunu belirtti.
Cesaretiniz için hepinizi kutluyoruz. Bunun bir anlamı daha var. Gençlere de örnek oluyorsunuz. Onlara da cesaret veriyorsunuz. Bereketli olmasını diliyoruz. Ve siz gençlere güveniyoruz. Hiçbir böyle güzel gençlerin artık açtıkları iş yerinde geriye gitme şansları yok. Hep ileriye diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun dilekleriyle kesilen kurdelanın ardından davetlilere özel pişirim sistemiyle pişirilen Bun The Bun ikram edildi. Etli yemeğiyle birlikte tatlı da yapılan Bun The Bun davetlilerin beğenisini kazandı.
Bun The Bun işletmecisi Tuna Akkaya ve Okan Yıldırım'ın da henüz kısa bir süre önce hizmete girmesine rağmen beklentilerinin çok üzerinde bir ilgi gördüklerini dile getirerek Hatay genelinde farklı bir damak tadı olan ürünün satış noktalarını arttıracaklarını belirttiler.